Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan merhaba. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bizim burada bir tane ikili topi kutumuz var arkadaşlar. Deha bana bir tane. Ve şimdi bakalım içlerinden hangi oyuncaklar çıkılacak, nasıl yapı yapılacak. Açalım bakalım. Al bakalım Deha'cığım. Um, al bakalım.
Bu benim oldu.
Seninkinden ses geliyordu. Hadi açalım.
Çünkü çikolata.
Ben yırtmama, yırt, yırtmamaya dikkat edeceğim arkadaşlar.
Ben yersem bir şey olmaz çünkü.
Yok, ben daha sonra onu tırnağımla düzleştiriyorum.
Aa, çikolatası çıktı öyle.
Sen düzleş. Şöyle. Bakın arkadaşlar, hiç yırtmadım. Ups. Şöyle. Tırnağımla böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sert bir yerde dümdüz yapıyoruz. Ben bunu daha sonra yapacağım. Şeyimizi kırıyorum. Oy. Fırladı. Yere de düştü. Annem kızdı artık. Ya birazcık daha bu tarafa gel. Bak arkadaşlar seni göremiyor. Gel biraz daha şöyle. Tamam. Tamamen çikolata altında kalmış. Neyse ben açıyorum arkadaşlar.
Ama o zaman yanarsın böyle.
Hayır. Bize çok fazla gelen bir şey çıktı arkadaşlar. Üçüncü gizli sandığımız. Bakayım ben yine de. Gizemli dostlar arkadaşlar. Ben niye bu seriden kurtulam kurtulamıyorum? Hep bu geliyor bana.
Bana yeni bir şey çıktı.
Ben yapayım. Şöyle çok basit yapımı arkadaşlar. Bakın içinden böyle üç tane parça çıkıyor. Sandığın ve onun altındaki tekerleğin parçası kırmızı.
Dur, benimki hangisi?
İlk olarak alt daha dur.
Abla.
Al sana yeni bir şey gelmiş. Bak böyle bir şey var arkadaşlar. Bunun iki yanındaki tümseklere göre oradaki yerlere yerleştiriyorsun. Ondan sonra üst tarafını diğer gözlü olan kısmına kapatıyorsun. Deha gerçekten kenarda yapma konusunda üstüne yok Deha. Ben buradayım. Gerçekten. Yüzünün tamamını göster şurada. Hı, tamam. Ben de arka planda kaldım. Şöyle arkadaşlar bunu içine taktıktan sonra şu gözlü kısmı da üstüne kapatıyoruz. Böylece bitiyor. Oyuncağımız bu. Yürüyebiliyor.
Ben kendime çıkana baktım. Biraz çikolatamın tadına da bakayım ben. Sana ne çıktı Deha?
Şu.
Dur. <clears throat> Dur Deha.
Şu tavşan var.
Bakın arkadaşlar bu gelmiş. Deha.
Hı hı.
Ver bakalım oyuncağını. Deha. Hala bastırmaya çalışıyorum. Çok bastır. Bakın çok şirin.
Çünkü, çünkü onun tam basması gerek.
Arkadaşlar. Gerçekten. Biz bu videoyu çekebilmek için ve toplarımızın içinden neler çıkacağını öğrenebilmek için biz şu anda en son bilgisayardan oyunlara bakıyorduk. Deha araba oyunu oynuyordu. Ben de onu izliyordum. Daha sonra tam tersi. Onu izliyorduk. Daha sonra aklıma annemin bugün aldığı toplar geldi. Daha sonra da ben de aldım onu. Böyle ilk olarak izin. İzin aldıktan sonra gittim işte. Bilgisayarı kapatmadan olmaz dedi babam. Ben bilgisayarı kapattım. Ve daha sonra telefonu alıp kaçtım. Telefonu alıp arka odaya kaçtım yani. Şey bakabilmek için, videoyu çekebilmek için hep arka oda çocuk odasındayım. Videolarımızı çekiyoruz. Düzleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama alışık buyuşuk.
Abla onun böyle bir şey. Ayakları gözükmüyor.
Tamam da. Şu anda oluyor. Ben de uzun süredir yapmıyordum. Ama gerçekten unutmamışım. Ama babam şimdi bunu dümdüz yer gibi yapar. Aslında bunu ben halının altına koysam böyle düz bir şekilde onda da olur ama birkaç gün sürer arkadaşlar.
Ay. Bak bu. Yuvarla.
Arkadaşlara göster Deha. E sana hangisi çıktı bunların?
Şu.
Arkadaşlar nasıl görecek onu Deha böyle tutarken?
Arkadaşlar bana bu çıktı.
Bu. Tavşanlı. Hmm. İşte bu.
Keşke şans sana çıksaydı. Sen tavşansın ya.
Evet tavşan.
Ben de evin kedisiyim.
Bizde zaten olan bir şey çıktı bana. Ben neden bundan kurtulamıyorum arkadaşlar?
Bana yeni bir şey geldi.
Keşke on, onu kendime alsaydım. Bak seninkinin şeyi de daha temiz. Benimki kirli. Yani çok fazla çikolata bulaşmış ona.
Bunlar yuvarlanan. Bunlar
Eyvah yırttım.
yuvarlanan hayvanlar. Allah bunlar yuvar, bu şekilde yuvarlanan hayvanlar.
Şimdi ben bunu ne yapacağım arkadaşlar? Bölündü mü aklıma yepyeni bir fikir geldi. Şöyle ayırıyorum ilk olarak. Bakalım şu şekilde. Bakın sadece topi yazılarına. Ee, arkadaşlar ben kutumu temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonrasında bu kadar yapabildim. Benimki de artık tertemiz. İçine şimdi bebişimi koyacağım. Bu benim üçüncü bebeğim oldu. Bir dakika, ilk olarak yaptığım... Nerede benim yaptığım da? Heh, doğru burada. Bak şimdi. İlk olarak bunu koyuyorum. Arkadaşlar. Katlayalım. Evet arkadaşlar, bir dakika daha. De, babamız da o arkadaşlar. Hı, kameradan da duyulduysa o ses. Babam bir şeyler izliyor orada. Onun sesi. Ne olur ne olmaz diye bir dakika. Ben bunun içine bir şey daha koyacağım arkadaşlar. Burada bir tane kel şey koydum zaten. Bir tane şey, onun serisini de koyacağım. Bakın benimkinin serisi. Bana hep bu çıkıyor. Diğerlerinde hiç çıkmadı. Ben şu süpürgeyi istiyorum.
Hangisi?
Şu.
Ha. Hı.
Tamam da amma da girdin içeri.
Bana güzel bir şey çıktı ama. Ama bu sadece yuvarlanıyor.
Takmaya çalışıyorum ve taktım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.